Kadınlar saygı görürlerse buna tanrılar da sevinirler. Kadınların hor görüldükleri yerlerde tanrılara yalvarmak boşunadır, diyor Victor Hugo, Notre Dame'ın Kamburu eserinde. Victor Hugo, olayları ince ince ördüğü eserinde insan hayatında kaderin yerini de sorgulamış, kaleme alındığından bu yana birçok sanat eserine esin kaynağı olan bir roman çıkarmıştır ortaya. Notre Dame'ın Kamburu aynı zamanda Paris kentinin romanıdır. Hugo, şehrin o dönemini adım adım, duvar duvar, tarih tarih o olağanüstü zengin diliyle anlatmıştır. Roman aynı zamanda dönemin adalet anlayışını ve yönetimini eleştirerek Orta Çağ'ın karanlık Avrupa'sına bir ışık tutar. Quasimodo, henüz bebekken katedralin önüne terk edilen kambur, engelli, fiziki çirkinliğin en ucunda ucube bir insandır. Onu katedralin önünde bulup çok çirkin olduğu için eksik, tamamlanmamış manasına gelen Quasimodo ismini verense Papaz Claude Frollo'dur. Quasimodo ile Frollo'nun güzel bir çingene kızı olan Esmeralda'ya olan tutkularının yarattığı fırtınalar, romanın hareket noktalarını ve romandaki çatışmaları oluşturmaktadır. Ancak Esmeralda bir yüzbaşını sevmektedir. Bu aşk üçgeni karakterlerin karşılıksız duygular neticesinde verdiği tepkilerle de bir insanlık komedisi ortaya koymaktadır. Ve okuyucuyu etkileyici bir